Merhaba arkadaşlar, Kimya Kılavuzu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutlaka bilinmesi gereken bileşiklerin sistematik ve yaygın adlandırmalarını öğreneceğiz. Dihidrojen monoksit, su, sodyum hipoklorit, çamaşır suyu, sodyum karbonat, çamaşır sodası, sodyum hidroksit, sudkostik, potasyum hidroksit, potas kostik, trihidrojen nitrür, amonyak, sodyum klorür, yemek tuzu, sofra tuzu, sodyum bikarbonat, yemek sodası, kabartma tozu, kalsiyum karbonat, kireç taşı, kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, hidroklorik asit, tuz ruhu, hidrojen nitrat, nitrik asit, kezzap, hidrojen sülfat, sülfürik asit, zaç yağı, etanoik asit, asetik asit, sirke asidi, sirke ruhu, metanoik asit, formik asit, karınca asidi, amonyum klorür, nişadır, demir 2 sülfat, vitriol, Kıbrıs taşı. Hepinize başarılar dilerim.